Geldi, düğün sezonu açıldı ama düğünden önce gelinler kalın kaş, damatlarsa gür sakal için saç ekim merkezlerinin yolunu tutuyor. Peki bu işlem nasıl yapılıyor? Hemen izliyoruz.
Evet diyorum. Evet, evet, evet.
Buralarda ve özellikle şurada birkaç noktalarda. Ezgi'nin kavisinin şuradan şikayetçi, daha kavisli ve daha uzun bir kaş istiyor.
Düğün sezonu açıldı. Genç çiftler düğünden önce saç ekim merkezlerinin yolunu tuttu. Gelin adayları kalın ve kavisli kaşlar, damat adayları ise daha gür sakal ve bıyık istiyor.
Düğün ne zaman?
Düğün Eylül ayında.
Hangi işlemi yaptırmak için geldiniz?
Şurada sakallarımda şeylik var. Bir de sakallarımı sıklaştırmak için geldim.
Eylül ayında kaşlarım kalın ama biraz daha kavislendirmek istiyorum. Bu yüzden uzatma işlemi düşünüyorum.
Operasyonun zamanını doğru ayarlamak büyük önem taşıyor.
İyileşme süreci yaklaşık bir hafta 10 gün diye planlarsak bir şok dökülmeye geçecekler. Yani yaklaşık 100 gün itibariyle her geçen gün kökler gelmeye başlayacak.
Önce gelin adayı ve 2,5 saatlik mini operasyon başlıyor.
Tek tek olduğu için sadece 2,5 saatlik olan bir işlem. Artık eskiden olduğu gibi gelin makyajları çok ağır değil. Neye ağırlık veriyor hastalarımız? Saça, sakala, kaşa ağırlık veriyor daha belirgin olması için. İki kulak arkasından alıyoruz. Çizimimizi hastayla birlikte çiziyoruz.
Ardından damat 5 saat süren sakal sıklaştırma operasyonu başlıyor.
Yaklaşık 5-6 saatlik bir operasyondur. Yani sorunlu bölgelere sıklaştırmalar yapıyoruz. İki kulak arası dediğimiz genetiğinde dökülmeme özelliği olan bölgeden alıyoruz. Sorunlu bölgelerimize naklini gerçekleştiriyoruz.
Ama bu operasyondan sonra 3 aylık süre gerekiyor.
Evet. Evet.